Lan balıkçı. Geçen videoda zaten balıkçı değil miydi ya? Bu ara herkes balıkçıdan çok kazanıyor bak Hasan abi. Ben önceden kendime has zannediyordum. Bana özel para veriyorsun zannediyordum ya. Çetin'in oyunuyla başlıyoruz arkadaşlar. Big Bass Splash. Tamam, en iyisi. Var ya, seviye ikiye çıkarınca bu oyun bozuyor. Sakın gelmesin yani. Şu seviye iki o kadar iğrenç bir şey ki. Gelince batıyorsun abi. Hadi bakalım Çetin ne yaptın? Çetin değil miydi ya? Zeus versus Hades falan oynuyordu hep. Karıştırıyor muyum yoksa? Gerçi o, o, belki o da başka bir Çetin'dir, bilmiyorum. Oha! Ya Çetin? Çetin! Ne yaptın? Dur bir. Şu space'e bas, bir ekranı görelim. Lan tıklıyorum, hadi geç. yüz elli bin lira. P. Peh Çetin var ya sen. Oho, sen çılgın bir adamsın ya. Vallahi sen çılgın bir adamsın ya. Geçiyorum diğer oyuna. Arkadaşlar Cellat Serkan'ın oyununa geldim.
Free spins.
<laughs> Vallahi adamın nicki öyleydi. Telegram'dan aldım. Cellat Serkan'ın oyununa geldik arkadaşlar. Wisdom of Athena. Bunun yenisi çıkmış ya. Oynamayacağım. Çok böyle sarmıyor diye oynamayacağım. Bunu hani bonus hunt'a falan koydum.
Knowledge is power.
Ee, The Conqueror muydu? Neydi ya? Oyunun adını bile unuttum. O kadar yani. Oynadım ama aklımda ismi bile kalmadı. Bildiğim bunun bizim Fatih Sultan Mehmet versiyonlusunu yapmışlar.
Knowledge is power.
Böyle kılıçlı mılıçlı bir adam mıydı? Böyle bir şeydi. Atı matı vardı falan filan. İstiyorsanız onu da oynarsınız. He, nereden oynayacağım diyorsan da benim kendi oynadığım güvenilir siteleri yoruma bırakıyorum. Onu da geçtim. bin x üzeri kazancın varsa diyelim oynadım bin x üzeri kazanç aldım. O zaman kardeşim yine o, yine aşağıdaki linke tıklıyorsun. Orada Telegram'ı göreceksin. Tamam, orada Telegram'ı görüyorsun abi. Oraya
Victory favors the brave.
yolluyorsun. Bu adamda çarpan yok ya şu anda hala. Farkındasınız değil mi? Ha, uzatma geliyor. Şuradan. Tak. Şuradan. Scatter geliyor şuradan. Şuradan ya. Aa, buradan geldi.
Free spins.
Hop. Kaç veriyordu? beş spin mi uzatıyordu bu? Aynen öyle. beş spin. Yapıştır gelsin be. Çarpanı çok az ama ya.
Victory favors the brave.
Bir yerde bir sağlam bir çarpan gelmesi lazım yani bu adama. Cellat Serkan.
Bu, bu nick var ya tamamen şey veriyor ha. Bu adam var ya kesin Knight Online Metin iki falan oynuyordur ha. Bu nick o vibe'ı veriyor bana. Çarpan yok mu be?
Relentless power.
Geldi de yani. Yani hani hala istediğimiz noktalarda değil maalesef.
Relentless power.
Hala değil hala. yedi x yok, kurtarmaz o.
Victory favors the brave.
Hop, yüz seksen. yirmi x de bizi kurtarmaz. Baksana adam on lirada oynuyor oğlum.
Relentless power.
Yani bu adamın on bin lirayı falan geçmesi lazım. O yüzden bu yirmi x falan bizi hayatta kurtarmaz ya. Ha, ya da sabaha kadar patlayacak. Orası da ayrı bir şey. Hop.
Relentless power.
Bu oyun da uzun ha ama uzun ama aksiyonu bol bir uzunluğu var bunun. Mesela balıkçılar gibi değil. Böyle aksiyonla en azından patlamalı çatlamalı. Kenarda çarpanım var. Oo. Aa, hepsi yeşil olsaydı fena patlama olabilir miydi acaba? Ablam bir adam akıllı bir çarpan ya. Hala bak bin lira bin lira gidiyoruz yani. Bir tane adam akıllı bir elli x elli x yok mu ya şurada?
Relentless power.
Şu adama rahat bir nefes aldır. Şurası açılsın ondan sonra verecek herhalde. Bak bir uzatma daha bak kalbimiz dayanmaz ha. Şu scatter'lar falan gerek yok. <laughs> Şunları scatter atma bize, çarpan at ya.
Relentless power.
Attığı çarpana bak. beş x. P.
Focused and victorious. Relentless power. Relentless power.
Biraz toparla. Oo, elli liralık patlama oldu. Güzel. Bak şimdi şimdi artık dört bin beş yüz bir on bin on bin liralara doğru bir yanaştık şimdi. Aa! Lan! bin x değil bu. Ama bayağı izledim. Ben bunu atamayacağım ya. Bak bir daha yayınlamam oğlum. Bak Cellat Serkan. Bak dokuz yüz elli dokuz yüz altmış x'te kalmışsın bak. Geçiyorum bir diğer oyuna. Şimdi arkadaşlar Allah Kartal'ın oyununa geldim. Bu da balıkçı. Ya bu adam balıkçılara sarmasın kardeşim. Bu adam balıkçıları sarınca oynuyor ve kazanıyor ya. Hadi bakalım. Big Bass Hold and Spinner Megaways. Kim bilir kaça kadar gidiyor ya.
Kim bilir kaça kadar gider. Hadi bakalım. Tüm balıkçıları denemiş ya. Geçen de Big Bass Splash mi attı? Halloween attı. Neler neler attı ya. Tüm balıkçıları denemiş, görüyor musun ya? Ulan Kartal, ulan Kartal. Banlayacağım seni Telegram'da ya. Şaka şaka. Kartal bizim eski dostumuz, o yüzden ona takılıyorum. Benim yüzümden adam balıkçıya küsüp de elindeki paradan olmasın be. Aa, ne oluyor lan? Ha doğru, bunda böyle bir şey var değil mi? Oynamaya oynamaya tabii. Ben nereden bileyim kardeşim, ben Big Bass Mega Bass hayatta oynamam ki. Hayatta oynamam. Çok kötü bir oyun bence ya. Yani şu oyundan bence zevk alınmamalı ya. Ben Hasan abiyi çok severim ama Big Bass Mega Bass'lerine bir türlü beğenemedim ya. Yok yani. Kaç kuruş? Biz belli zaten. Biz şeye geçeceğiz. on x'e geçeceğiz. Belli yani. Çok belli o. Hop geldi bu da. Tamam. Hızlı hızlı geçelim kardeşim. iki liradan girmiş zaten adam. Yapıştır gelsin ya. Ne zamandır balıkçı bonus çekmiyorum ya. Çekebilirim aslında. Hep ben mi izleyeceğim? Biraz da siz izleyin be kardeşim. Ben de çekeceğim balıkçı. Zaten bu yeni çıkan Big Bass'ı beğenmedim. Bu Real Action falan var. Aa dur lan, göğsüm ağrıdı. Görüyorsunuz mu bak balıkçılar ne hale getiriyor benim. Bak göğsüm ağrı girdi. Devam abim devam. Hadi be kardeşim.
Tıngır mıngır ilerliyoruz arkadaşlar. Tıngır mıngır. Hadi bakalım. At şuraya bir altın balık ya. Yok mu bunda bir altın balık ya? Atsın böyle bir rahatlayalım. Hayır korkuyorum bak, bunda yirmi x otuz x falan da var oğlum. Böyle böyle giderse yani. Oho, elli x'e kadar gider. Bir kere gitti ya, hatırlıyorum. Ne zaman lan ben hatırlıyorum. elli x'e falan gitmişti ya bir ara. Deli bir şey ya. Bak bir de gidiyor zaten bu da. Aldı başını gidiyor bak bu da ha. Hop yukarı geldi. Bu oyunda da Hasan abinin nereden çıkacağı hiç belli olmuyor ya. Oradan buradan her yerden çıkıyor adam ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Daha devam ediyoruz. Arkadaşlar hala bak hala bin x'i geçemedik. Space'e falan basıyorum şu anda böyle. Habire Space'e basıyorum ha. Lan bu oyun yirmi x'e gitmesin bak. Ne al diyorsan bak burada al. Her şeyi burada al bak. altmış altı yüz lira. iki bin x bak, iki bin lirayı daha yeni geçti. Daha şu an bin x oldu ya. Vallahi bak şu an bin x oldu ha. Hasan abi kendine gel. Kendine gel. Her yerden olur olmadık yerden çıkma.
Hasan abi. Vallahi bak son dakika gol atıyorsun bize ya. yirmi x'e çıkardın adamı. Neyse çıksın ya da zaten. Yarım saat izledik. Bu adam şimdi bir, Kartal bin x alırsa var ya. Kudururuz burada be. Al şuradan kardeşim bir on bin x falan al ya. Al on bin x al ya. Lan şurayı alsaydın ya. Ah. Tüh, gele gelene geldi. Düşük balık geldi, düşük. Daha yüksek istiyoruz biz. Daha yüksek. De haydi. Yine bin lira. Yok mu şuradan bir tane daha balık? Gelmedi. Hop bin daha aldık. Yalnız bu adam var ya bak otuz x'e gidiyor ha. Şş, bak biri bunu durdurmayacak mı? Kimse bu adamı durdurmayacak mı arkadaş? Oh şimdi buradan balık gelir mi? Şov balık. Hadi. otuz liralık balık geldi. Bir tane daha gelsin. Ah be. Ah be. beş bin lira oldu. beş bin. Allah otuz x'e gitti. otuz x'e gittik lan. Korkunun ecele faydası yoktur arkadaşlar. Hep beraber izleyeceğiz. Buraları geçmeyin ya. Bak ben de izliyorum işte. Geçmeyin bak biliyorum buraları geçtiğinizi. Tıklamayın ilerilere. Görünüyor bende bak istatistikte çıkıyor. İzlem, ortalama izlenme süresi falan hepsini görüyorum arkadaşlar. Buraları izleyin. Benle beraber katlanın şuralara ya. Aha bir şeyler olacak galiba. Q. K. Olur. İster misiniz burada bir tane bile Hasan abi atmasın? Vallahi olur mu olur ha. Beklerim. Bir tane bile gelmezse şaşırmam yani buradan. Derken derken laps diye geldi. İyi bu adam on bin liraları geçecek galiba ya. yedi bin üç yüz oldu bile. Uf balıklara bak lan şuraya alsaydı keşke. Ay vallahi bak burayı da alabilirdi ya. Aa geldi. Aldı güzel. Güzel mutlu oldum burada. üç bin iki yüz de böyle. Hop on bin beş yüz. altı yüz.
Ama nerede bitecek? Onu da insan gerilmeden edemiyor yani. Şu an artık burada mesela bitsin. Yoksa artık kabak tadı verecek bak. Artık hani burada bir sonlandıralım hocam yani. Aynen. Oh arkadaşlar hadi kaçtım. Arkadaşlar bak Kartal'dan bir oyun daha alıyorum. Bak görüyor musunuz? Hain alçak adamı görüyor musunuz? Bak bize yüz yetmiş beş spin balıkçı izlettikten sonra gitmiş bir de Zeus Hades'te kazanmış ya. yetmiş Zeus, Allah'tan bunun on spin olduğu garanti ha. Yoksa bir tane daha mesela şurada var ya, tıkladım ya bir tane daha oyuna. Sugar Rush ya da oh yirmi x güzel. Sugar Rush ya da balıkçı çıksaydı videoyu kapatıyorduk ha. Ama Zeus Hades'miş Kartal'dan. Güzel. Güzel. Keyif, ağız tadıyla bir şey yapalım. Videoyu sonlandırabiliriz artık. <laughs> Ortaya da bir tane alalım. Kardeş. beş liradan girmiş bir de. Güzel. Oh buradan da böyle çizdi de şu Hades çizmesi lazım. Bir de kesmez bak bu ikisi. Sadece bu ikisinden mi geliyor ya? Galiba bir şey diyeyim. Sadece bu ikisini almış ha. Başka bir çarpan gelmeyecek sanırım. Doğru muyuz? Gelmeyecek mi ya bir çarpan daha? Bir tane daha ya. Heh geldi be. Oh şurada da Zeus'un şey Hades'imiz var. Güzel. Ya direkt baksana direkt dokuz bin liraya çıktı abi tekte. Ne kadar fark ettirdi ya. Vallahi ne kadar fark ettirdi ya. Oh güzel. Oh be kardeşim. Arkadaşlar <laughs> kendinize çok çok iyi bakın. Ee, bol şanslar, bol kazançlar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.